Tampon. Makas. Kalp atışı.
Normal.
Biraz sonra kapatıyorum.
Bayan Ersoy az önce ameliyattan çıktı. Durumu normal. Bay Ersoy'un ise tedavisi ayakta yapıldı. Korkulacak bir şey yok. Haber verelim istedik. Hoşça kalın.
Hadi sana güveniyorum doktor.
Hoşça kal babasının kuzusu. Ama ne olur uslu ol, olur mu? Göreyim seni. Hem biz de yakında geleceğiz. Hoşça kal.
Güle güle, iyi yolculuklar.
Varır varmaz telefon edersin.
Olur, bekliyorum.
Ağlıyor musun dadı?
Tatlım benim. Evet ağladım doğru ama geçti.
İyisin ya.
Burada mıydın?
İşin zor kısmı geçti artık. Tehlikeyi atlattın.
Ya o ya? Hastanede olduğumu biliyor mu?
Tabii biliyor, söyledim ona. Ama yakında döneceğini de biliyor. Herhalde başımıza geleni hatırlıyorsundur.
Emel! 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 Hadi artık düşünme bunları. İyileşene kadar hiç değilse. Birlikte Paris'e gideceğiz gene. Göreceksin sana iyi gelecek. Boşuna kaçma. Görürsün. Hadi. İşte bu kadar yakaladım işte. <laughs>
Görüyorsun ya, eski mesleğin hemşirelik şimdi işe yaradı. <laughs> Sayende hastaneden vaktinden önce çıkmama izin verdiler. Teşekkür ederim dadı, sana çok şey borçluyuz.
Aa, bir şey değil canım. Önemli olan burada olman, yanımızda olman. Gel bakalım.
Yardım edebilir misin?
Evet. Postacıdır herhalde.
Ah, sen git bak, ben kendim hallederim.
Olur canım. Geldim. Ah, sen miydin Sibel?
Merhaba dadı.
Gel, gir.
Hastaneden çıktı demek.
Evet, şimdi odasında. Gel gidelim.
Daha iyi ya.
İyi iyi, az önce pansumanını yaptım.
Merhaba, nasılsın bakalım?
Ah, Sibel.
Bizi çok korkuttun. <laughs> Bu kadar erken çıkacağını da sanmıyordum.
<laughs> Doğrusu ben de öyle.
Seni görmek ne güzel.
İşte Eyfel Kulesi orada. Buradan gidilir mi?
Evet. Köprüden geçeceğiz.
Niye asansörle çıkmak istemedim dersin?
Sahi ya, niye?
Basamakları saymak için. Bir bakalım kaç tane, tam 1652 tane.
Vay canına. Tekrar seninle beraber olmak ne güzelmiş. Eskisi gibi. Çok mutluyum.
Doğru mu bu?
Tabii doğru, anlaşılmıyor mu?
Var. Oh. Oh. Alo.
Günaydın efendim, şirketten arıyorum. Tümay Bey'in bu sabah çok önemli randevuları vardı. Herkes burada. Epeydir bekliyorlardı.
Birazdan orada olur.
Çok iyi. Rahatsız ettiğim için özür dilerim.
Günaydın Tümay Bey.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın.